Beşinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Koordinat düzleminde A eksi 2 0 ve B 8'e 0 noktalarını işaretleyiniz demiş. Şöyle bir koordinat düzlemi çizelim. A'mız eksi 2'ye 0. B'miz 8'e 0. AC BC'ye dik olacak şekilde y ekseni pozitif tarafına bir C noktası belirleyin demiş. AC BC dik, yani şurada bir dik belirleyeceğiz. Burası dikmiş. Şimdi hemen Öklit'ten burası 2 birim, burası 8 ise 16 olması için burası 4 olmalı. Onu bir yazalım. Bu da C noktası. ABC üçgeni orijin etrafında saat yönünde 60 derece döndürün demiş. C noktasının yeni konumunun koordinatı kaç olur? Şimdi C noktası dikkat ederseniz 0'a 4. O zaman direkt C noktası odaklı gidelim. 60 derece döndürdüğümüzde unutmayalım ki şunu 60 derece döndürüyormuşuz gibi düşünün. Şöyle olacak. Yani burası 60 ise şurası 30. 94'e bakacağı için 32'ye 62 kök 3'e bakacak. O halde ordinatını sorduğu için yükseklik 2 olduğundan aradığımız cevap 2 olmalıdır. 6. sorumuza bakalım hemen. O orijin olmak üzere dik koordinat düzleminde aşağıdaki adımlara göre bir çizim yapılacaktır. Hemen yine biz koordinat sistemimizi bir oluşturalım bakalım. OA kenarı x ekseni üzerinde ve bir köşesi 16'ya 8 olan OABC eşkenar dörtgenini çizin demiş. A kenarı x ekseni üzerindeymiş. Bir köşesi de 16'ya 8 ise o zaman şöyle bir eşkenar üçgen olmalı diye düşünüyorum. O, A, B, C. Tamam. A köşesinin x eşittir y doğrusuna göre yansımasını alınız ve bu noktaya da ne demiş? A üssü noktası deyiniz demiş. Buna göre hareket edelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce 16'ya 8'di. O zaman burası 8. Burası A. Burasına 16 eksi A dersem eşkenar dörtgenden bu da 16 eksi A'dır. Pisagor teoreminden A'nın 6 olduğunu söyleyebiliriz. Yani şunları silelim. Burası 10, 6, 10 şeklinde gitti. O zaman A noktası ne oldu arkadaşlar? A noktası 10'a 0. X eşittir Y doğrusuna göre bunun yansımasını alırsam o zaman A üssü ne olacak? 0'a 10. C noktasının koordinatlarını da hemen söyleyelim. Burası 10 birimdi. Burası 8, burası 6 ise bu da 6'ya 8. Soru ne istiyor? A üssü ile C arasındaki mesafe. Dikkat ederseniz x'ler farkı 6, y'ler farkı 2. 6'nın karesi artı 2'nin karesinden cevap kök 40 olarak bulunur. Yani cevap Bolu şıkkıdır arkadaşlar.
Yedinci sorumuza bakalım hemen. Koordinat düzleminin ikinci bölgesinde eksi 2'ye 4 noktasını işaretleyin demiş. Yine bir sistemimizi çizelim. Eksi 2'ye 4 noktası da şurası olsun. A. Bu noktanın y eşittir eksi x doğrusuna göre simetri olan B noktasını işaretleyin. Şimdi y eşittir eksi x'e göre simetri alıyorsak unutmayın arkadaşlar, x yerine eksi y yazacağız. Y yerine göre eksi x, yani bu nokta. Eksi 4'e 2 noktasını işaretleyin diyor. O da şurası. Bu da B'miş. A noktasının x eksenine göre simetri olan C noktasını işaretleyin. O da o zaman şu olmalı. ABC üçgeninin alanını sormuş. Arkadaşlar şuradaki mesafe 8 birim. Şu yüksekliğin de 2 birim olduğunu biliyoruz. O zaman 8 çarpı 2 bölü 2'den cevap 8 birim kare olur. 8. sorumuza bakalım hemen. Koordinat düzleminde 2 kök 3'e 0 noktasını işaretleyin. Yine çizelim koordinat düzlemimizi. 2 kök 3'e 0 noktasını işaretle demiş. Şurası olduğunu varsayalım. Burası 2 kök 3. A noktası. Y eşit x doğrusuna göre simetriğini al demiş. O zaman o da buradaki 2 kök 3'tür. Onu da aldık. Buna da B noktası demişiz. B noktasının x eksenine göre simetri olan C noktasını işaretleyin. Bu da eksi 2 kök 3 oldu. AC'nin eğimini bulun demiş. Şunları birleştirdiğimizde dikkat ederseniz ikizkenar bir üçgen geldi. O halde şuradaki açı 45 derece olmalı. Eğim açısı da 45 derece olur. Yani cevap Bolu şıkkıdır.